Hırsız Alarm Sistemleri, Güler Güvenlik ile güvende kalın.
Güler Güvenlik olarak, ev ve iş yerlerinizin güvenliğini sağlamak için en ileri teknolojiyi kullanarak kapsamlı hırsız alarm sistemleri sunmaktayız. Güvenliğinizi en üst düzeyde tutmak için tasarladığımız sistemler, modern yaşamın getirdiği her türlü tehdide karşı etkili çözümler sunar. Hırsız alarm sistemlerimiz, yaşam alanlarınızı ve çalışma ortamlarınızı koruma altına alarak huzurlu ve güvenli bir ortam yaratmanıza yardımcı olur. Sistemlerimizin temel bileşenlerinden biri olan hareket dedektörleri, iç mekanlarda meydana gelebilecek olağan dışı hareketleri anında algılar. Bu dedektörler, geniş alanları kapsayabilme özellikleri sayesinde her köşede maksimum koruma sağlar ve izinsiz girişleri hızlı bir şekilde tespit eder. Hareket dedektörleri, güvenlik sistemimizin en kritik parçalarından biri olup, evinizde veya iş yerinizde oluşabilecek herhangi bir tehlikeyi önceden fark etmenizi sağlar. Manyetik kontaklar, kapı ve pencerelerinizin güvenliğini sürekli olarak izler. Herhangi bir kapı veya pencerenin açılması durumunda manyetik kontaklar anında alarm sistemini aktive eder. Bu sayede, ihlallerin fark edilmesi anında müdahale edilerek güvenliğiniz tehdit altına girmeden önce gerekli önlemler alınır. Manyetik kontaklar, sağlam yapıları ve uzun ömürlü performansları sayesinde güvenilir bir koruma sağlar. Dış mekanlarda güvenliğinizi sağlamak adına dış ortam dedektörleri kullanıyoruz. Bu dedektörler, çevrenizdeki her türlü hareketi algılayarak erken uyarı sistemleri arasında önemli bir rol oynar. Geniş bahçeler, otoparklar veya büyük iş yerleri gibi dış mekanlarda etkili olan dış ortam dedektörleri, güvenliğinizi her an gözlem altında tutar ve olası tehditlere karşı proaktif önlemler alır. Daha geniş alanlarda hassas koruma sağlayan dış ortam kızılötesi BİM dedektörleri, görünmez ışınlar aracılığıyla alanınızı tarar ve herhangi bir kesinti veya ihlal durumunda alarm sistemini devreye sokar. Kızılötesi teknolojisi sayesinde, bu dedektörler özellikle geniş ve açık alanlarda etkin bir şekilde çalışarak izinsiz girişleri tespit eder ve hızlı müdahale edilmesini sağlar. Pencerelerinizin güvenliğini artırmak için tasarlanan cam kırılma sensörleri, cam kırılması gibi durumları hızla fark eder ve alarm sistemini anında aktive eder. Hem iç hem de dış mekanlarda etkili olan cam kırılma sensörleri, evinizin veya iş yerinizin her an güvende olmasını sağlar. Bu sensörler, cam yüzeylerin yoğun olduğu mekanlarda ekstra bir güvenlik katmanı ekleyerek izinsiz girişleri önler.
Beklenmedik su hasarlarına karşı koruma sağlayan su baskını sensörleri, su seviyesindeki ani değişiklikleri tespit ederek alarm sistemini devreye sokar. Özellikle bodrumlar, çamaşır odaları veya suyun yoğun olduğu alanlarda ideal olan su baskını sensörleri, su baskını gibi felaketlerin önüne geçerek mülkünüzü ve değerli eşyaları korur. Bu sayede, su hasarlarına karşı proaktif önlemler alarak güvenliğinizi artırırız. Güvenliğinizi pekiştirmek adına dış ortam alarm sireni kullanıyoruz. Olası bir ihlalde, yüksek ses seviyesiyle çevredeki herkesin dikkatini çeken sirenimiz, komşularınızı ve çevrenizi anında uyararak müdahale süresini kısaltır. Dış ortam alarm sirenimiz, hırsızlık girişimlerine karşı güçlü bir caydırıcı etki oluşturur ve güvenlik bilincini artırarak topluluk içinde ortak güvenlik hedeflerine katkıda bulunur. Güler Güvenlik olarak, müşterilerimize özel çözümler sunarak her bireyin ve işletmenin ihtiyaçlarına en uygun hırsız alarm sistemlerini tasarlıyor ve kuruyoruz. Uzman ekibimiz, sistem kurulumundan bakım ve onarıma kadar tüm süreçlerde profesyonel destek sağlayarak güvenliğinizin her yönünü titizlikle ele alır. Sistemlerimiz, sadece güvenlik sağlamakla kalmaz, aynı zamanda yaşam kalitenizi de artırır. Akıllı ev teknolojileriyle entegre çalışan hırsız alarm sistemlerimiz, uzaktan kontrol ve izleme imkanı sunar. Mobil uygulamalar aracılığıyla sisteminizi her an kontrol edebilir. Anlık bildirimler alarak her türlü durumu anında fark edebilirsiniz. Bu sayede, güvenliğiniz her zaman elinizin altında olur ve her an kontrol sizde olur. Güler Güvenlik'in sunduğu hırsız alarm sistemleri, esnek ve ölçeklenebilir yapıları sayesinde her türlü mekana uyum sağlar. İster küçük bir ev, ister büyük bir iş yeri olsun, ihtiyaçlarınıza en uygun çözümleri sunarak maksimum koruma sağlar. Sistemlerimiz, yüksek kaliteli malzemeler ve en son teknolojiyle donatılmış olup, uzun ömürlü ve güvenilir performans sunar. Güler Güvenlik ile güvenliğinizi bir üst seviyeye taşıyın ve huzurlu bir yaşamın keyfini çıkarın. Profesyonel hizmetimiz, kaliteli ürünlerimiz ve müşteri odaklı yaklaşımımız ile güvenliğiniz için en doğru adımı atın. Siz de güvenliğinizi ön planda tutarak, Güler Güvenlik'in sunduğu kapsamlı hırsız alarm sistemlerinden yararlanın ve her an güvende olun.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.